Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Fatih. Ee, hem Instagram adresimizden hem YouTube'daki videolarımızın altına çokça gelen bir soruya değineceğiz bugün. Özel eğitim alanının geleceğiyle alakalı. Ee, şimdi çok normal olarak özel eğitim bölümünü yeni kazanan arkadaşlarımız veya özel eğitim bölümünü bitirmek üzere olan arkadaşlarımız bu konudaki e, kaygılarını dile getiriyor. Bu çok çok normal. Ee, bu konuya şu şekilde açıklık getirmeyi planladık. İki e, parça halinde yapacağız bunu. Öncelikle özel eğitim atamaları ile alakalı bir videomuz olacak. Bir de özel eğitim öğretmenliği ile alakalı e, üniversite bölümlerinin alımları ile alakalı bir videomuz olacak. Bugünkü videomuzun konusu özel eğitim atamalarının gelecekteki ilerleyişi hakkında olacak. Elimizden geldiğince sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız. Ee, yine çok çok beklediğiniz çalışma videolarımız e, gelmeye devam ediyor. Daha da devam edecek. Bölümle alakalı olsun. Çok yakında K P S S süreciyle alakalı videolarımız da yayında olacak. K P S S sürecinde biz de sizlerle beraber olacağız. Ee, elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Tekrardan videoya geçmeden önce hatırlatayım. Ee, videoyu izleyen arkadaşlarımız lütfen ama lütfen özel eğitimle herhangi bir alakası olan insanlara videolarımızı ulaştırabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizleri takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Instagram adresimiz Yeni Sistem Özel Eğitim e, adresini de takip ederek orada paylaştığımız, post olarak paylaştığımız içerikler ve Reels videolarından da yararlanabilirsiniz. E, bizler ne kadar fazla kitleye ulaşırsak o kadar faydalı olacağız ve e, bizlere de o şekilde destek olmuş olabilirsiniz. E, sizleri seviyoruz. Şimdi videoya geçelim. Videomuzun konusu özel eğitim bölümünün e, gelecekteki atamalarıyla alakalı bir şey. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere özel eğitim bölümü senelik e, üç bin veya üç bin beş yüz arasında mezun veriyor. Vermiş olduğu bu üç bin beş yüz mezun sayısının artmamasının başlıca sebeplerinden bahsedeyim. Şimdi bazı arkadaşlar şöyle diyor. Ya hocam işte Türkçe öğretmenliğinde veya başka diğer öğretmenliklerde, herhangi bir branş öğretmenliklerinde e, bir bölüm bir sene beş bin mezun veriyorsa diğer sene direktman beş bin beş yüz oluyor. İşte yeni bölümler açılıyor sürekli. Özel eğitimde neden artmıyor bu? Arkadaşlar özel eğitimin artmamasının sebeplerinden en e, büyük sebebi şu. Özel eğitimde bu eğitimi verebilecek sayıda akademisyen sayısının çok az olması. Şimdi bölüm tam olarak Türkiye şartlarında oturmadığı için e, alanda ders verebilecek potansiyelli akademisyen sayısı çok çok az. Yani hiç e, Yani bilinmedik herhangi bir üniversite, küçük bir üniversite. E, mesela atıyorum İstanbul'da bir sürü apartman üniversite dediğimiz üniversiteler var. Şimdi bu üniversiteler zamanında denemedi mi özel eğitim bölümü açmayı? Denediler. Fakat özel eğitim bölümünü açtılar fakat orada ders verebilecek bir akademisyen bulamadılar. Bırakın e, doçentleri, profesörleri, araştırma görevlisi dahi bulamadılar. Çünkü yok arkadaşlar. Yani mevcut araştırma görevlisi olan hocalarımız e, genelde e, büyük üniversitelerde çalışmalarına devam ediyorlar. E, zaten alanda kendini kanıtlamış olan profesörlerimiz, doçentlerimiz falan da çoğu üniversitenin bölüm başkanlığını yapıyor. O yüzden e, diğer üniversiteler e, bölüm açarak mezun sayısını çoğaltamıyor. E, aslında bunun şöyle bir avantajı var. E, bölümü okuyan kişiler daha rahat bir şekilde atanabiliyor. Şöyle bir dezavantajı var. Devlet kadrolarını özel eğitimcilerle dolduramadığı sürece ücretli öğretmen veya sertifikalı öğretmenlerle bu açığı kapatmaya çalışıyor. Ee, şimdi biz bunun avantajlı kısmını yorumlayacağız. Şu şekilde yorumlayacağız. Şimdi bazı arkadaşlarımız soruyor işte hocam iki bin yirmi üçteki atamada taban kaça iner? İşte hocam kaç kişi daha alır? Veya kaç sene daha bu şekilde gider? Şimdi arkadaşlar kaç sene daha gideceği konusu şu şekilde aydınlatılabilir. Şimdi devlet her sene e, kendi bünyesinde ihtiyaç duyduğu öğretmen sayısını açıklıyor. Ve son üç dört senedir özel eğitim öğretmenliğinde açıkladığı resmi rakam yirmi binin altına düşmüyor. Şimdi bazı arkadaşlar şu şekilde yorumluyorlar bu işi. Ya hocam geçen sene yirmi iki bindi, üç bin kişi atandı. Bu sene nasıl yirmi bin? Veya nasıl yirmi iki bin? Arkadaşlar çok fazla okul açılıyor. Yani e, en basitinden Düzce için konuşayım. Daha bu sene bir tane büyük kapasiteli bir okul daha açıldı mesela ve özel eğitim öğretmeni hiç yok bu okulda. Gerçekten hiç özel eğitim öğretmeni yok okulun. Yani döneme ücretli öğretmenlerle başlayacaklar. Yani anlatabiliyor muyum? Sayı artıyor. Tamam, mezun sayımız aynı, atamalar yapılıyor fakat yeni yeni okullar açılıyor, yeni kayıtlar alınıyor. Çünkü veliler yavaş yavaş bilinçlenmeye başlıyor. İşte bizim bu videoları çekme amaçlarımızın en büyük amacı da zaten bu. Bilinçli veli potansiyeli oluşturabilmek. Veli ne kadar bilinçlenirse veya özel eğitimle alakası olmayan normal bir genç bir birey ne kadar bilinçli davranırsa etrafına da o kadar e, bilinçli fikirlerde bulunuyor. Bir çocuk görüyor mesela, diyor ki ya teyze, hala, yenge bir gösterin bu çocuğu. İşte biz bir kanalda izlemiştim ben. Fatih Hoca diye bir adam var veya işte şöyle bir adam var. İzledik gördük şöyle şöyle diyor, bir gidelim Ram'a gösterelim diyor. Sonra çocuk pat raporlanıyor ve okula başlamak zorunda kalıyor. Bunun gibi gerçekten büyük bir e, kitle var. E, o yüzden arkadaşlar şu an mevcutta bulunan yirmi bin açık senelik üç bin mezunla bakın hiçbir okul açılmazsa Hiçbir okul açılmazsa, bu imkansız ama hiçbir okul açılmazsa ve senelik verdiğimiz mezun sayısını açığa böldüğünüz zaman zaten kafadan beş altı sene garanti yüzde yüz istihdam şansınız var. Yani önümüzdeki beş altı sene boyunca büyük bir ihtimalle eğer yani çok şaşıracağımız bir gelişme olmazsa her mezun olan arkadaşımızın ataması yapılacak. E hocam kaçla atanacak peki? Zaten arkadaşlar elli dokuz buçuk diye biliyorum ben. elli dokuz buçuğun altındaki kişilerin ataması yapılmıyor. Yani kontenjanla olsa bile yapılmıyor. Ne kadar doğrudur bu konu tartışılır. Ama elli dokuz nokta sıfır sıfır almış adam bakıyor kontenjana. Mesela bu en sonki atamada oldu. Adam mesela bin yüzüncü. bin iki yüz elli kişi alacak. Adam atanamıyor. Neden? elli dokuz almış çünkü. elli dokuz buçuğun altında. Yani arkadaşlar büyük ihtimalle önümüzdeki senelerde de puanlarımız, atama sayımız düşmezse veya sağdan soldan bizim bölüme bir yamama yapılmazsa, hiçbir okul açılmadığı takdirde, yani hiçbir okul açılmasa bile beş buçuk altı sene, ee, yaklaşık yani on atama dönemi falan bu şekilde full atama şeklinde devam edeceğiz. Yani elli dokuz buçuk seviyesine inmiş bir şekilde, e, atamalarımız devam edecek. Ki zaten hiçbir okul açılmama gibi bir durum olmayacağı için bu, e, bahsetmiş olduğum süreç daha da uzayabilir. Tabii ki bu dönemde bazı araştırma görevlileri yetişecek, alttan yetişenler olacak, farklı üniversitelerde de açılacak ama dediğim gibi yani özel eğitim alanının senelik on bin mezuna ulaşabilmesi için daha önünde çok çok uzun seneler var. Yani alttan çok fazla araştırma görevlisi yetişmesi lazım ki bizim bölümde, e, genelde mezun olanların yüzde yetmişi, yüzde sekseni alanda birebir çocuklarla çalışmak istiyorlar. E, yani lisans eğitimiyle devam eden sayısı çok az. Birebir çocuklarla çalışmak isteyen kişi sayısı çok fazla. O yüzden diyorum ben yani daha dokuz on sene bizim, e, senelik yedi bin sekiz bin mezun vermemiz için nereden baksanız on on bir senemiz var. Belki daha fazla var. E, o yüzden söylüyorum ki mezun sayımızla açık sayımızı oranladığımız zaman hiçbir okul açılmasa bile, böyle bir mucizevi bir şey olsa bile nereden baksanız arkadaşlar beş altı sene boyunca full atama verecek bir bölüm olacağız inşallah. O yüzden özel eğitim okuyan arkadaşlara tavsiyem gönlünüzü ferah tutun. Gayet rahat bir şekilde atanacaksınız. Atanmayı kafanızda bu kadar fazla büyütmeyin. Gerçekten kafanıza çok fazla takmayın. Çünkü siz özel eğitim okuyorsunuz ve gerçekten rahat atanacaksınız. Şu şekilde bir şey izleyebilirsiniz. Sınav döneminde fazla çalışıp tercih hakkınız olabilir. Yani ben şu ile gitmek istiyorum, bu ile gitmek istiyorum ama onun dışında her türlü atanacaksınız zaten. Bu konuda içiniz ferah olsun. Birinci sınıf okuyan arkadaşımın da içi ferah olsun. Dördüncü sınıf okuyan arkadaşımın da içi ferah olsun. Gayet rahat bir şekilde atanacaksınız. Hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Siz sadece kendinizin geliştirebildiğiniz kadar geliştirin arkadaşlar. Okuyabildiğiniz kadar fazla makale okuyun. Öğrenebildiğiniz kadar farklı yöntem ve teknik öğrenin. E, alanda bunun ekmeğini çok yersiniz. O çocuklara çok daha faydalı olabilirsiniz. O yüzden atanmayı kafanıza takmayın. Gayet rahat bir şekilde hepiniz atanacaksınız. Veriler, sistem şu an bunu gösteriyor.
Ee, şu konuya da açıklık getireyim. Dün sanırım veya dünden önceki gün bir arkadaşımız sormuş. Ee, işte iki bin yirmi üçteki atama dönemi nasıl olur? İşte iki bin yirmi iki puan ile iki bin yirmi üçteki puanımı kullanabilir miyim şeklinde bir şey kullanmış. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Ee, son dönemlerde ek atamalarda bu birleşik atamalar çok moda olmaya başladı. iki bin yirmi iki puanınızı şu şekilde kullanabilirsiniz. Büyük ihtimalle Haziran seçimlerinden hemen önce bir atama yapılacak. O atamaya yetişemiyorsunuz çünkü mezun değilsiniz. Ee, seçimlerden hemen sonra, yani dönem başında Eylül ataması dediğimiz atamalarda, e, şu şekilde bir şey yapabilirler. Bizim senemizde yaptıkları gibi iki bin yirmi iki puanınızı geçerli kılıp hem iki bin yirmi üçte girenleri hem iki bin yirmi ikide kalanları, yani karma bir atama şeklinde bir atama yapılırsa iki bin yirmi iki puanınızı kullanabilirsiniz. Ee, ama Haziran'daki seçimden önce bir atama olacağı için o atamada iki bin yirmi iki puanınızı kullanamazsınız. Bunun sebebi de mezun değilsiniz. Fakat seçimlerden sonra, e, Ağustos veya Eylül atamasında normal süren takviminde bir atama yapılırsa ve bu atamayı karma şekilde yapacağız derlerse, e, puanınızı kullanabilirsiniz. E, ama her türlü atanırsınız. Kullansanız da kullanmasanız da güzel bir puan alacağınıza eminim. O yüzden bu konuda içiniz ferah olsun. Siz kendinizi geliştirmeye bakın. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu eşinize dostunuza yollayıp fazla fazla kitlelere ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Aile danışmanlığı serimiz var. Lütfen ama lütfen ilgili aileleri o tarafa yönlendirip o videolarımızı izlemeye davet ediyoruz. Ee, özel eğitimle alakalı içeriklerimiz gelmeye devam edecek dönem içerisinde. Ee, bu içerikleri özellikle özel eğitim okuyan arkadaşlar mutlaka ve mutlaka kendiniz ve eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınıza mutlaka izletin. Bölümde size faydalı olacak içerikler bunlar. Instagram adresimizi takip etmeyi unutmayın. Ee, yine aynı şekilde öğretim videoları yükleyeceğiz. Onu da hem meslektaşlarım izleyebilir, hem, e, okuyan, okuyan arkadaşlar izleyebilir, hem de aileler izleyebilir. Evdeki eğitimlerine katkısı olacak, e, videolar olduğunu düşünüyoruz. Ee, dediğimiz gibi bizlere abone olarak, bizleri takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.